Evet arkadaşlarım, dostlarım, merhabalar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bu videoyu böyle liseye giden veyahut ortaokula giden şahsiyetler varsa arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. İzleyin abiler, çünkü bu video yüzde yüz ben odaklı tecrübedir. Yani bizzat benim yaşadığım olayları anlatacağım size. Benim yaşadığım durumları anlatacağım. Yani tecrübeyle yüzde yüz sabit abiler. O yüzden izleyin abi. Sonuna kadar gidebildiğiniz kadar gidin. Şimdi dostlar, bu videoda size diplomanın öneminden bahsedeceğim. Şimdi üniversite diploması öneminden. Şimdi dostlar, ben lojistik mezunuyum, tamam mı? iki yıllık bir lojistik mezunuyum. İşte stajımı yaptım. Yaptığım yerde bir on bir ay kadar depo sorumlusu olarak çalıştım. Askere gittim, geldim. Ondan sonra askerden sonra da farklı yerlerde üç sene, tabii hemen üç sene üretim planlama tecrübem var. Tamam mı? Böyle kendimizi, kendimi size tanıtmak istedim. Şimdi dostlar, size şunu söyleyeyim mi? Abiler ne yapın edin, bakın yemeyin içmeyin, bir sene yaşamayın. Dışarı çıkmayın, hiçbir şey yapmayın. Ama abi mümkünse şu mühendislik diplomasını alın abi. Bakın o kadar ama o kadar önemli ki. Bak ya anlatamam size. Ya size beni bana diyorlardı. Mesela diyorlar ki ya işte okuyup ne yapacaksın? Herkes okumak zorunda mı? Okuyanlar sokakta aç geziyor. Artık herkes üniversite mezunu. Yarrak kürek muhabbetler. Ve biz de abi çocuğuz tabii doğal olarak. Onlara inanıyorsun, onlara kanıyorsun vesaire vesaire. Abi onları diyenlerin var ya, ben Allah belasını vermesin. Ya bir insan bir çocuğa, bak daha lise öğrencisine böyle söyler, şeyler söylersen sen o çocuğun motivasyonunu bir kere yıkarsın. O çocuk okumak istese okumaz. Çünkü der ki ya amına koyayım der. Okuyan da var aynı, okumayan da aynı. Anladın mı? Bunu diyen insanlar genelde kültürsüz insanlar. Yani hayat bakışı dar, hayat bakışı sınırlı olan insanlar size anca bu kelimeleri söyler. Yani belli başlı kültürlü, belli başlı yerde okumuş geçirmiş insanlar size bunları hayatta söylemezler. Çünkü bilirler iş hayatını. E sen de çocuksun abi, bilmiyorsun ki ne görmüşsün, ne biliyorsun abi hayatla ilgili. Doğal olarak onlardan kendine böyle bir feyiz alıyorsun. Onlar sana yol gösteriyor. Arkadaşlar bakın ben diyorum abi, okuyun. Okuyun. dört yıllık okuyun abi. Bak çamurdan olsun, dört yıl olsun. Çok ciddiyim.
İnanılmaz ciddiyim. Biraz abi şansınız yaver giderse çok daha güzel, yani çok faydasını görürsünüz, o anlamda diyorum. Arkadaşlar şimdi ben üretim planlama konusunda bazı yerlere iş başvurusu, başvuruları yapıyordum, tamam mı? Bu anlattığım mevzu yaklaşık altı yedi aylık bir mevzu. Tabii plan başvuruları yapıyoruz. Neyse ben işte birine gittim abi görüşmeye. Bu tam böyle random kapıdan mı girmişti? Tam hatırlamıyorum. Sanki böyle random kapıdan girip selamünaleyküm işte böyle bir C V bırakmak istiyorum mevzusu olmuştu sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Ve insan kaynakları bana şunu dedi abi, bak hiç abartmıyorum, bana şunu dedi. Ya dedi, evet planlama tecrübeniz var dedi. Program biliyorsunuz dedi. Vesaire vesaire. Ama dedi sizin C V'niz benim karşıma dedi çıkmıyor dedi. Neden çıkmıyor biliyor musunuz mu abiler? Çünkü onlar abi C V başvuruları şöyle ayarlıyorlar. Mühendislik mezunu. Mühendislik mezunu olmayan kişi isterse abi on yıl tecrübesi olsun bu sektörde, C V kadın önüne çıkmıyor, çıkmıyor. Yani bu ne demek oluyor? Sen hiçbir, hiçbir bok bilmesen bile yeter ki o mühendislik diploman olsun. Kardeşim ben senin C V'ni görürüm, ben seni değerlendiririm. Bu, bu demek oluyor. E şimdi ben bu durumda mağdur olmuyor muyum? Oluyorum. Şimdi tecrübe var. Bilgi var Allah'a şükür. Ama, ama hiç hani ne görülüyorsun ne duyuluyorsun. Neden? Çünkü diploman yok. İşte o yüzden diyorum. Ne yapın edin okuyun. Diploma aşırı ama aşırı önemli. Bakın hiç tahmin etmeyeceğiniz kadar önemli. Bu konuda çok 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 ciddiyim. Diplomasız da alırmış falan. Hayır abi olmaz. Ya şöyle diyeyim mesela atıyorum mühendis olup ne yapacaksın? İşte ya şu an mesela günümüzde yeni başlayan bir mühendis, evet belki çok büyük paralar kazanmıyor olabilir ama altını çizmek isterim, yeni başlayan bir mühendis. Anladınız mı? Mesela atıyorum mavi yakalılar beyaz yakalıların maaşını geçiyor bazı durumlarda. Evet abi geçiyor. Ama nasıl geçiyor biliyor musun? Adamın abi on beş yirmi yıllık iş hayatı var. Geçiyor. Sen daha yeni başlamışsın. Bak arada fark var arkadaşlar. Bu farkı analiz etmeniz lazım. Bu farkı idrak edebiliyor olmanız lazım. Yani o adamın geçer. O adam seni geçmek için abi on beş yılını vermiş. Sen daha yeni mezun olmuşsun. Yeni başlamışsın. Yani anlatabiliyor muyum? Arada ne kadar zaman farkı var. Onun dışında adam mesai yapar abi. Tamam mı? Mesai yapar. Hafta sonları çalışır. Senin maaşını geçer. Ama sen hafta sonları çalışmazsın. Evinde yatarsın. İşte abi adam ağır şartlarda çalışır. Senin maaşını geçer. Ama sen ağır şartlarda çalışmazsın. Sen bilgisayar başında sıcacık ortamında çalışırsın. Ve çevre. Senin çevren mühendisler olur. İşte bilmem ne üniversitesinden mezunlar olur. Sen kültürüne kültür katarsın. Bilgine bilgi katarsın. Öteki adam hiçbir şey katamaz kendisine. Ve man gelir man gider. Evet belki yeri durumdan duruma ondan daha düşük maaşlar alabilirsin. Ama dediğim gibi bu sadece ve sadece bir basamak, bir sabır. Bir beş yıllık bir mühendis, beş yıllık tecrübesi olan bir mühendis şu an abi çok yüksek paralar kazanabiliyor.
Çok güzel pa- paralar kazanabiliyor. Ve onu mavi yakın kazanması çok zor. Yani yemeyip içmeyip yani mesai yapsan çok zor abi. E tabi o yani firmadan firmaya değişir abi. Şimdi mavi yakanın mavi yakası var, anladın mı? Bir ustabaşı, işte ne bileyim bir formen. Yani bunlar yani şey normal personel maaşı tabii ki de almazlar. Onları tenzih ediyorum. Yani anlatabildim mi derdimi? O yüzden arkadaşlar diploma çok ama çok önemli. Ne yapın edin abiler, o diplomanızı alın elinize ve rahat şartlarda çalışırsınız. Rahat şartlarda çalışıp kendinizi geliştirirsiniz. Kendinize bir şeyler katarsınız ve çok güzel ilerleyebilirsiniz. Bu benden size nacizane bir hayat tecrübesidir. Yani bir tavsiyedir. Çünkü ben görüyorum abi. Mesela çevremde yeni başlayan mühendisler çok fazla var. Ama adam bilmiyor, tecrübesi yok. Almışlar. Ama neden mühendis diye. Onun C V'si görüyorlar, benimkini görmüyorlar. Sadece bir diploma. Bir diploma bütün kapıları açıyor. Bütün. Bir de size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Dostlar ne yapın edin ama mutlaka mutlaka İngilizceyi C iki seviyesine getirin. Abi bak C iki seviye, seviyesinde İngilizceyi öğrenin. Bakın tahmin edemeyeceğiniz kadar önemli. Tahmin edemeyeceğiniz kadar kıymetli, değerli bir şey. Yani şu an bir C iki seviyesinde İngilizce bilen bir kişi abi aç kalmaz. Bak mümkün değil aç kalmaz. Çoğu yerde çalışabilir. Satışta çalışabilir, turizmde çalışabilir, tercümanlık yapabilir. Ya yapamayacağı şey yok ya. Sadece C iki seviye, seviyesinde bir İngilizce bilmek ayrı bir meslektir. Ve sen bu mesleği diplomanla taçlandırırsan var ya, oho arkadaşım çok güzel paralar kazanırsın. Çok güzel paralar kazanılıyor. Ben duyuyorum. Senin şu an yaşın küçük. Daha sen liseye gidiyorsun, ortaokula gidiyorsun. Bazı şeyleri idrak edemiyorsun. Bazı şeyleri bilmiyorsun, görmüyorsun ama en azından bilen, gören kişileri kulak arkası etme. Dinle abi. Çünkü belli bir yaştan sonra kendine bir şeyler katmak, bir şeyler öğrenmek çok zor oluyor abi. İnanılmaz zor oluyor. İnanılmaz böyle külfet geliyor sana ve vaktin olmayabiliyor. Ya başka başka işlerin oluyor abi yani. Şimdi senin atıyorum bir üniversite öğrencisinin sorumluluklarıyla benimkiler bir mi anasını satayım? Ben şu an işten çıktım. Yorgun argın sizin için video çekiyorum. Yani videom yok. Hava güzel. Ya video, video çekeyim. Mesela ben de şu anda bir, birkaç tane kurs içerisindeyim. Belge almak için koşturuyorum mesela. Öyle yani özel hayatımda işler de var. Yani işlerle yani meslek olarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Anlatabildim mi? Sen üniversite hazırlanan bir gençsin veyahut liseye hazırlanan bir, hazırlanan bir gençsin. Sen abi yeme içme, bak bu videoyu da izleme. Git abicim dersini çalış, köpek gibi dersini çalış. Çok pişman olacaksın. Yeri gelecek çok çok pişman olacaksın ama iş işten geçmiş olacak.
Haberin olsun. Güzel kardeşim. İyi bir üniversite çok kıymetli, çok çok değerli. Sadece bir üniversite olarak görme orayı. O bir network'tür, sosyal ağdır. Senin C V'ndir üniversite. Yani kimliktir, anladın mı? Ben şu üniversiteden şu mezun dediği zaman senin kimliğin çıkar abi. Sen ne ayaksın, sen kimsin abi? O tamamen dökülür. Ya tamamen o kişi senin ne ayak olduğunu bilir, öğrenir. O yüzden diyorum bir kimliktir yani üniversite mezuniyeti. Sadece bir diploma değildir, sadece bir okul değildir. Anlatabiliyor muyum? Ondan mütevellik kendinize dikkat edin abi. Bakın bu hayata bir kere geliyorsunuz. Habire yiyip içip eğlenmeyin abi. Çünkü bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Zaman geçiyor. Bazı şeyleri hiç anlayamıyorsun abi. Zamanı geri alamıyorsun. O yüzden zamanınızın kıymetini bilin. Vaktiniz çok kıymetli, çok değerli. Bunun farkına varın. Tamam mı? Hadi bakayım, öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun babalar. Hoşça kalın diyorum hepinize. Bye.